Rahmetin çağrıldığı, duaların göğe yükseldiği müstesna bir gece. Kalplerin yumuşadığı, umutların tazelendiği, niyetlerin saflaştığı Regaib Kandili'nde birlikte huşuya duruyoruz. Bozkır Merkez Büyük Camii'nden dualara eşlik eden sesler, tesbihlere karışan niyazlar ve kandil gecesinin sükuneti KONTV ekranlarında buluşuyor. Bu mübarek gecede yalnızca sözler değil, gönüller de birleşiyor. Yalnızca eller değil, kalpler de semaya açılıyor. Regaib Kandili'nin bereketini, huzurunu ve manevi iklimini hep birlikte paylaşmak için ekran başına davetlisiniz. Perşembe akşamı canlı yayınla KONTV'de.